Takipte kal. Aşk yolunda yeni bir yolculuğa başlamak üzeresin ve bilmelisin ki bu yolculuk sadece seni değil, bütün evreni etkileyecek. Melekler seni izliyor, her adımını gözlüyor ve seni doğru yola yönlendirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. O an, senin için yazılmış bir kaderin başlangıcı. Hazır mısın? Senin içindeki gücü, sevgiye olan inancını ortaya koymanın tam zamanı. Bazen, kalbinin derinliklerinde duyduğun bir his vardır. Seni harekete geçirmeye çalışan bir enerji. Senin doğru yolda olduğunun ve seni bekleyen büyük bir değişimin işaretidir. Melekler seni hep yönlendirmek için varlar. Onların rehberliğine güven, çünkü senin için hazırlanan yol, senin ruhunun en saf halini ortaya çıkaracak. Her adımında bir ışık gibi parlayacaksın, yalnızca kendine değil, çevrene de ışık olacaksın. Şu an belki de hayatının en kritik anlarındasın. Korkuların ve endişelerin seni durdurmak istiyor olabilir ama sana şunu söylemeliyim ki, korkuya yer yok. Melekler sana cesaret, güç ve sevgiyi göndermek için sabırsızlanıyor. Sen, aşkı, hayatı ve her şeyi yeni bir bakış açısıyla kucaklayacak bir iç güce sahipsin. Her şeyin şimdi senin ellerinde olduğunu fark et. Aşk yolculuğunda, karşına çıkacak olan engeller seni zorlayabilir. Ama unutma ki, sen güçlü bir kadınsın. Zorluklar seni durduramaz, çünkü her engel seni daha da güçlendiriyor. Meleklerin sana olan inancı, senin güveninle birleşecek ve seni ileriye taşıyacak. Her bir adımınla, içindeki sevgiye daha da yaklaşacaksın ve o sevgi seni bekliyor. O sevgi, seni gerçek anlamda yaşatan şey olacak. Sana bir sır vereyim, bu yolculuğun sadece senin için değil, tüm insanlık için büyük bir anlam taşıyor. Senin içindeki potansiyel, dünyadaki tüm karanlıkları aydınlatacak kadar büyük. Bu aşk yolculuğu, sadece senin hayatını değil, çevrendekilerin hayatını da dönüştürecek. Her gün bir adım daha atarak, içindeki ilahi ışığı dünyaya göstereceksin. Senin ruhsal evrimindir. Bazen, yalnız hissettiğin anlar olabilir. Ama unutma ki, her zaman seni izleyen ve seni seven meleklerin var. Onlar senin yanında ve her zaman seni destekliyorlar.
Ne zaman bir kararsızlık içinde olsan, o içsel sesin seni doğru yola yönlendirecek. O ses, seni sevgiyle saracak ve seni her zaman doğru zamanda doğru yerde tutacak. Güven, her zaman içindeki bu sesi dinle. Sadece sevgiye odaklan. Aşk, her şeyin kaynağıdır ve sen bu kaynağının içindesin. Senin kalbinin derinliklerinde aşk var ve o aşk seni her zaman en yüksek versiyonuna taşıyacak. Şimdi, korkularından sıyrıl ve sadece kalbinin sesini dinle. O sana gerçek mutluluğu ve huzuru getirecek. Melekler sana rehberlik ediyor ve her zaman senin yanındalar. Her adımında seninle olacaklar. Önünde büyük bir fırsat var ve sen bu fırsatı kucaklayacak güçte ve cesarettesin. Yeni bir dönemin kapılarını aralamaya hazırsın. Aşk yolculuğuna başlamak, yeni bir başlangıçtır. Eskiden seni sınırlayan düşüncelerini geride bırak ve her şeyi taze bir bakış açısıyla gör. Melekler senin her anını izliyor ve seni yönlendirecek. Bu yolculuğun sonu, seni daha güçlü ve sevgi dolu bir insan yapacak. Sana şunu hatırlatmalıyım, senin içindeki sevgi büyüdükçe, çevrendeki dünya da senin etrafında şekillenecek. Sevgi gücünü keşfet ve bu gücü dünyaya yansıttıkça, senin etrafındaki insanlar da senin ışından ilham alacaklar. Senin kalbindeki sevgi her şeyin başlangıcı olacak. Her zaman kalbinin rehberliğine güven. Şimdi kendini açmaya hazır mısın? Melekler sana doğru olanı gösterecek ama senin de kendini onlara açman gerekiyor. Ruhunun derinliklerinde her şeyi değiştirecek bir gücün var. Bu yolculuğa başlamak, hayatının en önemli kararlarından biri olacak. Kalbini dinle ve meleklerin sesini takip et. Senin yolculuğun, seni doğru kişiye, doğru zamana ve doğru olana götürecek. Geçmişi arkanda bırak, çünkü seni sadece ileriye taşıyacak olan şey, bugünün ve yarının doğru kararlarıdır. Kendine güven ve içindeki gücü serbest bırak. Her gün yeni bir fırsat doğuyor. Melekler her adımında seni izliyor ve sana doğru yolu gösteriyorlar. Senin içindeki potansiyel, hayal bile edemeyeceğin kadar büyük. Şimdi o potansiyeli dünyaya yansıtma zamanı. Aşk her zaman seni yönlendirecek. O sadece bir his değil, bir yolculuk. Kalbinde taşıdığın aşk, seni çok daha ileriye götürecek. Şu an, senin için yeni bir dönemin başlangıcı.
Melekler senin yanında ve seni doğru yolda tutacaklar. Kendini korkusuzca aç, çünkü aşkın en güzel şekli, özgürce sevmek ve kalbini hiç korkmadan açmaktır. Her şey bir anlama sahiptir ve senin şu an içinde bulunduğun an, hayatının en önemli anıdır. Senin yolculuğun, her şeyin başlangıcıdır. Melekler seni sevgiyle yönlendiriyorlar. Onların rehberliğiyle, seni bekleyen ışığa doğru ilerleyeceksin. Bu yolculuk sadece seni değil, tüm dünyayı değiştirecek. Senin içinde bir güç var, ona güven. Bugün, geçmişin yüklerinden kurtulma zamanıdır. Kalbinin sesini dinle ve ona göre hareket et. Kendine inan ve meleklerin rehberliğine güven. Aşk yolculuğun seni bekliyor ve o yolculuğa çıktığında, her şeyin senin için doğru olduğunun farkına varacaksın. Her adımında, daha da güçlenecek ve sevginin gücünü dünyaya yansıtacaksın. Her şeyin bir zamanı vardır. Bu an, senin zamanın. Her şeyin senin için doğru şekilde düzenlendiğini unutma. Melekler seninle ve seni doğru yolda tutacaklar. O ışık, senin içindeki gücü ve sevgiye olan inancını simgeliyor. Kalbinin gücüyle ilerle ve her adımda aşk seni bekliyor. Bu yolculuk seni sadece daha güçlü kılacak. Şimdi derin bir nefes al ve kendini sevgiye aç. Aşk seni bulacak ve seninle olacak. Meleklerin senin yolculuğunda her zaman yanında olacak. Onların ışığı seni koruyacak ve seni doğru yola yönlendirecek. Kendine güven ve ilerle, çünkü seni bekleyen her şey seni daha güçlü, daha sevgi dolu yapacak. Senin için hazırlanan bu yolculuğun sadece bir başlangıç olduğunu bilmelisin. Şu an hayatının en özel anındasın. Melekler seni her adımında izliyor, her hareketini dikkatle gözlüyor ve sana doğru zamanı beklemek için sabırsızlanıyorlar. Bu sadece bir tesadüf değil, bu, senin içindeki derin sevgiye ulaşmanın, onu özgür bırakmanın anıdır. Kalbinin rehberliğini takip ettiğinde, her şeyin doğru bir şekilde senin önüne serildiğini fark edeceksin. Sadece bir adım daha atman gerekiyor. Bunu hissetmiyor musun? İçindeki gücün seni çağırıyor. Ne kadar geri durursan dur, o güç seni öne doğru itiyor. Senin kalbinin derinliklerinde bekleyen o büyük potansiyel, seni doğru zamanla buluşturacak. Belki de şimdi, o fırsatların kapılarını aralamanın zamanıdır. Her şeyin doğru bir şekilde düzenlendiği bir an geliyor ve sen hazır olduğunda her şeyin yoluna gireceğini bileceksin.
Huzur içinde ilerlemek, aslında hayatını en yüksek potansiyelinden yaşamak demektir. Korkularından, belirsizliklerinden, hatta eski alışkanlıklarından vazgeçmek, seni çok daha güçlü kılacak. Unutma, senin ruhunun derinliklerinde sevgi var ve sevgi her şeyi dönüştürür. Bu yolculuk, seni yeniden şekillendirecek. Her geçen gün, içindeki ışığın daha da parlak hale geldiğini hissedeceksin. Bir adım bile, seni bambaşka bir dünyaya taşıyabilir. Kendi gücünü ve değerini kabul ettiğinde, her şeyin senin kontrolünde olduğunu fark edeceksin. Senin içindeki sevgi, seni hem içsel hem de dışsal dünyada yeniliklere yönlendirecek. Hayatındaki küçük değişikliklerin büyük bir dönüşümü tetiklediğini göreceksin. Melekler sana, cesaretli adım atmanı bekliyorlar, çünkü senin yolun, çok parlak bir geleceğe açılıyor. Hadi, geçmişin gölgelerini geride bırak ve tamamen yeni bir başlangıç yap. Kendini bugüne aç ve karşına çıkan her fırsatı kucakla. Hayatında neyin eksik olduğunu düşünme, çünkü her şey zamanında yerine oturacak. Herhangi bir kaygıdan, endişeden uzak dur. Melekler seni koruyor, sana güven veriyor. Adım attıkça, karşına çıkacak olan tüm güzellikleri görmek, kalbinin derinliklerinde hissetmek için hazır olacaksın. Bir kadın olarak içindeki güç, hayal bile edemeyeceğin kadar büyüktür. Her bir adımın, evrenin seni doğru yönde yönlendirdiğini gösterecek. Zorluklar seni güçlü kılacak ve kalbinin gerçek gücünü ortaya çıkaracak. Bazen, bir yolculuk başlamadan önce ne olacağını bilemeyiz ama işte bu bilinmezlik, seni özgür kılacak. Ne kadar belirsiz olsa da, bu yolculuğa çıkmaya cesaret ettiğinde, seni muazzam bir değişim bekliyor olacak. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin o sükunet, seni o kadar güçlü kılıyor ki, artık hiçbir engel seni durduramaz. Bir kez adım attığında, karşına çıkacak olan her şeyin sadece bir sınav olduğunu anlayacaksın. Ve her sınav, seni daha da güçlü kılacak. Gerçekten sevdiğinde, sevginin ne kadar güçlü bir şifa kaynağı olduğunu hissedeceksin. Şimdi, korkularına sırtını dön ve sevgiyle ilerle. Gözlerini kapat, derin bir nefes al ve kendini tüm olasılıkların içinde hayal et. Ne kadar da güzel bir duygu, değil mi? İçindeki potansiyelin farkına varman, seni inanılmaz yerlere taşıyacak. Senin içinde saklı olan sevgi ve ışık, seni evrenin en yüksek seviyelerine çıkaracak. Melekler sana yol gösteriyor, seni her adımda koruyorlar. Senin her harekete geçişin, onları mutlu ediyor.
Zaman, geçmekte olan bir akış değil, zaman, senin içindeki ışığın parlaması için verilen bir fırsattır. Her an, bir yenilik, bir değişim, bir dönüşüm getiriyor. Bu değişimlere açıldığında, dünyanı değiştirebilecek kadar büyük bir güç elde edeceksin. Melekler seni her zaman izliyor, her adımında senin yanında. Onların rehberliği, seni doğru yola yönlendirecek. Bu yolculukta hiçbir şey tesadüf değildir. Herkesin yolculuğu farklıdır ama senin yolculuğun özel, çünkü seni bekleyen aşk ve mutluluk, bambaşka bir deneyim olacak. Şu anda hissettiğin içsel huzur, seni her adımda daha da büyütecek. O huzur seni sarmalarken, korkuların kaybolacak ve sadece gerçek sevgi kalacak. Ve o sevgi, seni doğru yolda tutacak. Şimdi, sadece adım atman gerekiyor. Bilinçaltındaki o güçlü ses, seni doğru yola yönlendiriyor. Ne kadar direnmeye çalışsan da, o ses seni sevgiyle itiyor. Duygularını serbest bırak, çünkü içindeki sevgi her şeyin üstesinden gelecek. Ne zaman eski alışkanlıklarından sıyrıldığında, hayatında bambaşka bir dönüm noktası başlayacak. Melekler sana güveniyor, sen de onlara güven. Senin için en iyisi neyse, o olacak. Bu yolculuk sadece seninle ilgili değil. Senin sevgin ve gücün, çevrendekileri de etkileyecek. Bir kadının kalbindeki sevgi, tüm dünyayı değiştirebilir. Senin içindeki potansiyel, sadece kendini değil, tüm evreni dönüştürebilir. Şimdi, kendine güvenme zamanı. Melekler seninle ve seni her zaman destekliyor. Bu yolculukta ilerledikçe, kalbinin ve ruhunun sana nasıl bir yol gösterdiğini daha net hissedeceksin. Hayatında yeni bir dönüm noktasının işareti. Yolda karşına çıkacak olan engeller, seni yalnızca daha güçlü kılacak. Unutma ki, her zaman meleklerin yanında. Onlar sana sevgilerini gönderiyor ve seni cesaretlendiriyorlar. Hayatına başkalarının karanlık bakışlarını almak yerine, kendi ışığından ilham al ve ışığını göster ve gerçek potansiyeline ulaş. Bu yolculuğu birlikte tamamlayacağız. Şimdi, gözlerini aç ve yeni fırsatlara bak. Her şey, senin elinde. Meleklerin rehberliğine güven ve her adımda daha da güçlü bir insan olacaksın. İçindeki ışık, seni her zaman doğru yolda tutacak. Senin zamanın. Her şeyin seni doğru yolda taşıyacağını ve seni en yüksek haline getireceğini hisset. Her adımda daha da büyüyen bir ışık seni bekliyor.
İçindeki o gizli ışık, senin farkına varmadığın bir potansiyeli barındırıyor. Her adım attığında, evrenin sana sunacağı harika fırsatları daha da derinden hissedeceksin. Senin yolculuğun sadece bir süreç değil, aynı zamanda büyük bir uyanış olacak. Kendi içindeki bu gücü keşfetmeye başlamak, seni şimdiye kadar varsan sahip olduğun en güçlü haline getirecek. Melekler seni bu yolda bekliyor, seni doğru zamanla buluşturacaklar. Sen sadece adım at, ışığın seni izlesin. Bazen, hayat bir sır gibi görünür. Ne olacağını, hangi yolu seçeceğini ve hangi adımın seni nereye götüreceğini bilemezsin. Ama bilmelisin ki, senin yolun zaten çizildi. Her ne olursa olsun, senin içindeki ışık seni doğru yere yönlendirecek. Melekler, her an seni izliyor, senin gücünü gördükçe daha fazla seni destekliyorlar. Kendine inan, çünkü seni bekleyen çok büyük bir dönüşüm var. O zaman şimdi, geçmişin zincirlerinden kurtulma zamanıdır. Geçmişteki hatalar, seni bugüne getirdi ve bugün seni yarınına hazırlıyor. Senin önünde, hayatını değiştirecek kadar büyük fırsatlar var. İçindeki gücü hissederek, sadece yeni bir başlangıç yapma cesaretini bul. Melekler sana bu yolculuğu nasıl yapacağını gösteriyor, her an seni destekliyorlar. Düşünme, sadece harekete geç. Kendine her zaman güvenmen gerektiğini unutma. Bazen yolda karşına çıkacak olan zorluklar seni yavaşlatmak isteyebilir. Ama her engel, seni daha da güçlü kılacak. Kendi ruhunun sesini dinle, çünkü o seni doğru yolda tutacak. Şu an, belki de hayatında bir değişim başlamak üzere. İçindeki bu gücü dışarıya yansıtmanın zamanı geldi. Sevgiyle hareket et, korkusuzca ilerle ve hayatının en parlak dönemini yaşa. Bunu söylemek isterim ki, seni gerçek anlamda sevmenin anahtarı, önce kendini sevmenin gücünde gizlidir. İçindeki sevgiyi kabullenmeye başladığında, her şey sana doğal bir şekilde çekilecek. Senin bu dünyaya sunabileceğin o kadar çok şey var ki. Gerçekten kalbinin derinliklerinden gelen sevgiyle hareket ettiğinde, çevrendeki her şeyin nasıl değiştiğini göreceksin. Melekler her adımında yanında, seninle olacaklar. Hayatındaki her yeni başlangıç, seni hem dışsal hem de içsel olarak daha özgür kılacak. Şimdi, bu özgürlüğü kucakla. Senin içinde taşıdığın sevgi, seni her adımda yönlendirecek. Bazen, yolculuk o kadar güzel olur ki, ne kadar ilerlediğini anlamazsın. Ancak her adımında, seni güçlendirecek bir ders çıkarırsın.
Bu yolculuk seni kendi gerçek benliğine yaklaştıracak. Şimdi, cesaretini topla ve ileriye bak. Her yeni gün, bir fırsat. Bu fırsatlar seni daha da yüksek bir yere taşıyacak. Melekler sana güvendiği için, senin de kendine güvenmen gerektiğini bilmelisin. Senin içindeki sevgi gücü, seni hem içsel hem de dışsal dünyanda dönüştürecek. Bir kadın olarak içindeki güç ve sevgi dünyayı değiştirme potansiyeline sahiptir. Düşüncelerini değiştirdiğinde, hayatın değişir. Kalbinin yönlendirdiği yolda ilerlemek, seni sadece daha iyi bir insan yapmayacak, aynı zamanda çevrendeki insanlara da ilham verecek. Senin içindeki ışık, sen ne kadar parlak olursan, dünyaya da o kadar parlak bir ışık yayacak. Kendi yolunda ilerlerken, karşına çıkacak her engel seni daha da büyütecek. Bazen, doğruyu bulmanın zorluğu seni korkutabilir. Ama unutma, korku sadece bir illüzyondur. Senin içindeki gücü keşfettiğinde, o korkular yok olacak. O zaman, aşkın ve sevginin sana rehberlik ettiğini hissedeceksin. Senin içindeki sevgi, seni o kadar güçlü kılacak ki, artık hiçbir şey seni durduramayacak. Kendine inan ve kalbinin rehberliğine güven. Bir kadın olarak içindeki yaratıcılık ve sevgi, seni bambaşka bir dünyaya taşıyacak. Şu an senin için doğru zaman, doğru adımlar atman gereken an. Melekler seni izliyor ve sana sevgiyle rehberlik ediyor. O yüzden, adım attıkça seni bekleyen güzellikleri görmek için hazırlıklı ol. Her an, bir fırsat, her fırsat seni daha da büyütecek. Kendini aç, içindeki gücü kabul et. Şimdi, her adımda hissettiğin o derin huzuru kutla. Zaman ilerledikçe, o huzur seni daha da güçlü kılacak. Her adımda, seni sevgiyle saracak ve seni gerçek benliğine taşıyacak. O gücü dışarıya yansıttıkça, dünya seni daha çok tanıyacak ve seni doğru yerde tutacak. Meleklerin seninle, her zaman seni izliyor ve seni doğru yolda tutacaklar. Şimdi, sadece içindeki sevgiye güven. Bir kadının gücü, dünyayı değiştirme gücüne sahiptir. Senin içindeki sevgi, senin en güçlü silahın olacak. Şu an seni bekleyen büyük bir değişim var ve bu değişim seni sadece mutlu etmekte kalmayacak, seni daha da parlak bir insana dönüştürecek. Kendine güven, kalbinin sesini dinle ve harekete geç. Her şeyin doğru olduğu bir zamandasın. İçindeki gücü, her geçen gün biraz daha derinlemesine keşfetmeye başladığını hissediyor musun? Bu yolculuk, seni sadece dışarıya değil, iç dünyana da götürecek.
Gerçek benliğini tanıdıkça, dışarıdaki dünyada senin için daha parlak bir hale gelecek. Şu an, sadece küçük adımlar atarak büyük değişimlere imza atabilirsin. Kalbinin sesini dinlediğinde, evrenin sana sunduğu her fırsatı görmeye başlıyorsun. Melekler sana yalnızca rehberlik etmiyor, aynı zamanda seni cesaretlendiriyor, gücünü hissettirmek için yanındalar. Zamanın ne kadar hızlı geçtiğini fark ediyor musun? Bu hız, seni içsel bir dönüşüme doğru itiyor. Geçmişin yüklerinden arındıkça, geleceğin ne kadar parlak olduğunu göreceksin. Korkularından sıyrıldıkça, seni bekleyen güzellikleri bir bir keşfedeceksin. İlerledikçe, kalbinin derinliklerinde taşınan sevgi ve ışık seni her an bir adım daha ileriye taşıyacak. Şimdi, her şeyin seni doğru yolda tutacak bir rehberin olduğunu hissedebilirsin, evren seni asla yalnız bırakmayacak. Her şeyin bir zamanlaması vardır ve senin zamanın şimdi. Kendi yolunu bulmaya başlamak, en büyük ödülünü kazanmanın ilk adımıdır. Hangi yoldan gitmen gerektiği sana her an gösterilecek. İçindeki hisleri takip ettiğinde, sevginin seni bir sonraki adıma yönlendirdiğini göreceksin. Senin içindeki ışık, karanlık ne kadar güçlü olursa olsun her zaman parlayacak. Ne kadar ilerlersen ilerle, o ışık seni bir adım daha ileriye taşıyacak. Şu an, içinde bulunduğun anın kıymetini bilmelisin. Çünkü her an, senin büyük bir dönüşümüne tanıklık ediyor. Bir kadının ruhu, ne kadar karanlık olursa olsun her zaman aydınlanabilir. İhtiyacın olan şey sadece güven ve sevgi. Her gün, kalbinin daha fazla büyümesine ve gelişmesine tanıklık edeceksin. Kendini sevgiyle açtıkça, hayatındaki tüm olasılıklar seni keşfetmek için seni bekleyecek. Artık karşına çıkacak olan her şeyin seni daha güçlü kılacak bir fırsat olduğunu bilmelisin. Sana şunu hatırlatmalıyım ki, hayatındaki her değişim, seni çok daha özgür kılacak. Geçmişin seni asla tanımlayamaz, çünkü senin gücün geçmişten çok daha büyüktür. İçindeki ışık seni yönlendirdikçe, her şey bir anda senin lehine işlemeye başlayacak. Senin içindeki sevgi, dünyayı değiştirme gücüne sahip. Gerçekten, seni bekleyen o büyük değişim, senin inandığın kadar yakın. Şimdi, bu değişimi kucaklamak için sadece bir adım atman yeterli. Gün geçtikçe, yolculuğunun seni nereye götüreceğini daha net hissedeceksin. Karşına çıkacak olan her fırsat, senin bu dünyada varlık sebebini anlamana yardımcı olacak.
Kalbinin sesini dinlediğinde, her şeyin senin için ne kadar uyumlu olduğunu keşfedeceksin. Meleklerin sana sadece bir rehber değil, aynı zamanda birer koruyucu olacak. Onlar her zaman senin yanındalar, her an seni sevgiyle sarıyorlar. Bu yolculukta yalnız değilsin. İlerledikçe, içindeki gücü kabullenmenin ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlayacaksın. Her adımda seni daha da güçlü kılacak, her hatanın seni büyütecek. Kendini sevmen, en büyük gücünü bulman için sana yardımcı olacak. Ne zaman içsel huzuru bulmaya başlasan, dışarıdaki dünyada sana daha dostça yaklaşacak. Her an, her durum senin bu yolculukta daha olgunlaşmanı sağlayacak. Şimdi, her şüpheyi bir kenara bırak ve sadece sevgiyle ilerle. İçindeki bu ışık, seni senin hiç tanımadığın yerlerde keşfe çıkaracak. O ışık seni o kadar güçlü yapacak ki, hiçbir şey seni yolundan alıkoyamayacak. Meleklerin seni koruyarak, her adımını sevgiyle yönlendirecekler. Şu an, seni bekleyen mucizelere açılmaya hazır mısın? Çünkü senin için yazılmış olan bu yolculuk, seni çok daha parlak bir geleceğe götürecek. Şimdi, kalbinin rehberliğine güven ve harekete geç. Sevgili dostum, bu yolculuğun bir parçası olduğun için sana teşekkür ederim. Melekler sana sevgiyle rehberlik ediyor ve her adımında yanında olacaklar. Bu mesajı aldığın için minnettarım. Lütfen aldığını onaylamak için mesajı 111 ile teyit et. Unutma, seni bekleyen daha büyük fırsatlar var ve bu yolculuğa yalnızca senin içindeki gücü keşfederek ilerleyebilirsin. Ayrıca, bizimle birlikte olman çok değerli. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma, böylece meleklerin sana sunduğu tüm mesajlardan haberdar olabilirsin. Gelecek videolarda daha birçok ilham verici mesaj seni bekliyor. Seninle birlikte bu yolculuğa çıkmak bizim için büyük bir mutluluk. Kendine iyi bak ve meleklerin sana hep yol göstersin.